Öncelikle biz insanların araç satın alarak ekstra Türkiye'de daha önce olmamış bir şekilde bir gelir elde etmesini istedik. Yani bu onlar için çok kazançlı. Çünkü geliri, kira geliri, dairelerden ve gayrimenkulden alınan kira geliri ve bankalardan alınan faiz geliri haricinde Türkiye'de bir iş yapmıyorsanız başka bir gelire sahip olma şansınız pek yok. Dolayısıyla bizim aşağı yukarı araç kirasından ödediğimiz para eviniz değil bir aracınız oluyor ve 4-5 katına kadar fazla bir kira geliri elde edebiliyorsunuz. Yani bu Türkiye'deki çalkantılı dönemleri, ekonomik olarak dönemlerin değiştiğini düşünürsek 3 katı 5 katı arasında değişiyor. Ama yine de emsali olmayan bir şey. Çünkü siz eviniz nasıl enflasyon karşısında Türkiye'de değer kaybetmeyeceğini öngörüyorsanız aynı zamanda aracınız da değer kaybetmiyor. Ve siz aslında enflasyonu sabit tutarak gelirinizi 3'e 5'e katlayabiliyorsunuz.